Lalalala, kadere sitemin ne faydası var Kadere sitemin ne faydası var Tek çare tarudan sabır dilemek Kadere sitemin ne faydası var Kendini yorma tatlı sözleriyle Teselli etmenin faydası var Teselli etmenin faydası var Sanki bir gün çıkıp gelecek misin sensiz ne haldeyim Bilecek misin bu gözümdeki yaşları silecek misin Ağlama demedim ne faydası var Tık çare tardan sabır dilemek ek. Tek çare tanıdan sabır dilemek Kadere sitemin ne faydası var Kadere sitemin ne faydası var Kendini yorma tatlı sözlerinle Teselli etmenin ne faydası var Teselli etmenin ne faydası var